Diyorum ki kendi kendime. Gidip özür dilesem, hata yapmışım desem. Acaba affeder mi?
Affeder belki. Ama aynı hatayı durmadan yapmana katlanamaz bence.
Haklı galiba.
Aklın başına geldi mi?
Yo, hala bir karış havada galiba. Beni affettin mi?
Seni affettim. Ama Vedat'a hala kızgınım.
Boş ver, suç bende. Vedat'ı ciddiye aldım. Ama elime bir geçirirsem fena olacak.
Sahi bugün hiç ortada yoklar. Neredeler?
Bilmiyor musun? Tatbikata gittiler.
Hani haftaya gideceklerdi?
Bir anda tarih değişmiş. Sabah babam apar topar çıktı.
Ciddi bir şey mi var acaba?
Bilmiyorum ama babam çıkarken beni iki kez öptü.
Hay Allah ya. İnşallah ciddi bir şey yoktur.
Olsa Vedat'ın falında çıkardı değil mi?
Tabii tabii, kesin çıkardı.
Bir değişiklik var mı komutanım?
Var. Levent'in bölüğü dışında bizim bütün alayı tabur tabur bölüp farklı mevkilere kaydırıyorlar.
Siz bizimle mi kalacaksınız komutanım?
Tahir'le ikimizi hakem heyetine aldılar Levent.
Levent Üsteğmen'imin yeri değişti mi komutanım?
Hayır. Aynı mevki. Yalnız karşılaşacağınız mavi kuvvetler değişmiş. Komandolar.
Bizim için fark etmez komutanım. Düşman kuvvetlerde olduğumuza göre nasılsa sonuçta yenilen biz olacağız.
Tutacağım. Kaz kaz bitmiyor ya. Daha ne kadar kazacağız böyle be ya?
Bu ne ya? İnsaf be. Hadi savaşı anlarım. Topraktı bayraktı tamam ama.
Tamam çavuşu bırakalım.
Bu amelelik lan.
Hadi Vedat hadi ya. Hadi be. Oho. Elinden çok çenen çalışıyor yani.
Nankör çavuş. O kadar çukuru kim kazdı ha? Nankör.
Biz. Kaç kere bahane uydurup tepeye gittim be.
Ya.
Hırpsi.
Ne yapsaydım? Arkadaşlarımı kaderlerine mi terk etseydim? Sıhhiye ereyim ben. Çağrılınca gitmek zorundayım arkadaş.
Hadi lan oradan. Kaytarmak için bahane arıyorum demiyor da.
Bu ne lan?
Çiçek teras oğlum. Siperli teras. Böyle düşman gelince böyle diye şaşıracak. Biz çiçek veririz, bomba değil.
Tam arızasın ya.
Düşmanı çiçekle karşılayacağız çavuşum.
Ula sen ne ediyorsun oraya?
Buralar benim memleketim oğlum. Trakya toprağı kokuyor vallahi.
Tamam. Biz çatıyı bitirdik. Mezar da tamamsa yatıralım içine.
Aman be, hadi hadi bir el verin bakalım. Tutun bakalım. Tut.
Yürü yürü tut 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 tut.
Şşt, ne oluyor lan?
Gel Vedat'cığım.
Vedat. Hey, hey,
Her kişi niyetine. Terliksiyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik. Hey! Yapmayın abi. Klostrofobi mi azdı lan?
Avcı boy çukuru. Hey anam be, isme bak ya.
İyi ki çukuru sana göre kazmadık. Yoksa yanmıştık yani.
Niye be?
Ula sen tek başına tıkarsın ha bu çukuru.
Oğlum zaten sen karavan acısın. Senin çukurla falan ne işin olur? <laughs>
Oynamıyorum lan ben. Bıktım artık size her öğün karavana yetiştirmekten ya. Ben de savaşacağım abi. Benim de canım var. Bana ne?
Jumbo'ya dar gelmeyecek çukuru kimler kazsın? Sokalım gel seni kazana desek sığmazsın.
Bitti mi avcı boy çukurları beyler?
Yani az kaldı bitiyor komutanım.
Hadi çabuk tutun elinizi. Birazdan içtimaya çıkacaksınız.
Komutanım.
Ne var kartopu?
Ters giden bir şey yok değil mi komutanım?
Yok be oğlum. Amma korkak adamlarmışsınız be.
Ya kendim için sormuyorum komutanım. Yani bizim kasaba buraya çok yakın da adamgiller için.
Yok bir şey yok. Siz burada görevinizi layığıyla yaparsanız aileleriniz için endişelenmenize hiç gerek kalmaz.
Sağ olun komutanım.
Komutanım! Siper çiçeği.
İlla yapacak bir saçmalık bulacaksın değil mi? Hatta! İçtimaya geç kalmayın.
Emredersiniz komutanım. Hadi içtimaya geç kalmayın.
Oğlum çok korkuyorum lan başımıza bir şey gelecek diye.
Ya terliksi içtimada bekliyoruz.
Hadi bakayım geç kalmayın.
Alo.
Ya Art durumu var, yapılır mı ya?
ne oluyor lan?
Dikkat! Karargah destek bölüğü, bir subay, bir astsubay, 43 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Tüfek çıkar. Rahat. Beni rahatla dinleyin. Biliyorsunuz, tatbikatlar savaş şartlarına göre planlanır ve uygulanırlar. Bizim bu tatbikat içindeki görevimiz bu tepeyi mavi kuvvetlere karşı korumaktır.
Ancak sonuçta mavi dost kuvvetler bu tepeyi ele geçirecekler.
Ya yine mi ya?
Şaka be oğlum be, mas diyor.
Kesin mırıldanmayı!
Bir şey soracak olan varsa sorsun.
Ferit Tekin İstanbul.
Tamam Ferit. Burada tekmil vermene gerek yok. Sor.
Komutanım, eğer sonunda yenileceksek biraz adaletsiz olmuyor mu?
Tatbikatlar muharebede ordumuzun lojistik, muhabere ve hareket kabiliyetini sınamak için yapılır. Önemli olan bizim gerçek bir savaşmış gibi hazır beklememiz.
Oyun yani.
Yeterince açık anlatamadım galiba Hamza.
Yok komutanım, anladım. Ciddi ciddi oyun.
İyi o zaman. Saat 13 itibariyle tatbikat başlıyor. Tepeyi ele geçirecek komando birliğinin ne zaman ve ne şekilde saldıracakları bildirilmedi. Bu yüzden hepinizin her an tetikte olmasını istiyorum. Tamam, yenileceğiz. Ama en azından asker gibi yenilelim. Emredersiniz komutanım!
Konserve mi yiyeceğiz abi biz hep böyle ya?
Abicim bari spagetti falan getirselerdi yani.
Beğenmediysen ben yerim.
Ben de yiyeceğim. Ot mu yiyeceğim yani burada?
Oğlum biraz az ye işte be. Periz yap biraz. Yiyerek zayıflıyorlar resmen. <laughs>
Sen bana mı laf yetiştiriyorsun la?
Sen beni Tosun'la karıştırdın galiba ha.
Niye benimle karıştırıyormuş ki Arıza abi?
Yok oğlum.
Ben ortaokulu bitirdim valla.
İşte buna gülerim.
Ulan sonunda bana kayışı koparttıracaksınız ama neyse ha.
Beyler, bakın kim geliyor.
Aman efendim, aman efendim, kimler gelmiş buyursunlar efendim. Allah artık ne verdiyse buyurun.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz Alev Hemşire. Kamuflaj çok yakışmış size valla.
Teşekkür ederim Naci.
Yılışmayın hemen beyler.
Estağfurullah komutanım. Çantalara yardım edelim diye geldim.
Tamam ben hallederim.
Efendim ne de olsa bizim hemşiremiz.
Nasıl bizim hemşiremiz? O ne demek öyle?
Yani bizim bölüğün hemşiresi demek istedi komutanım.
İyi. Şu çantayı da alın o zaman. Sıhhiye çadırına gidecek hepsi.
Baş.
Geceyi sıhhiye çadırında mı geçireceksiniz?
Evet Vedat.
Hay Allah. Ben de orada kalayım o zaman. Ne de olsa ben sıhhiye eriyim.
Aman ilaç kokar şimdi orası. İsterseniz benim çadırımda kalabilirsiniz.
Teşekkür ederim beyler. Ama tek başıma kalmayı tercih ederim.
Benim pansumanım vardı Alev Hemşire. Oh.
Tamam. Hele bir yerleşelim bakarız Naci.
Buyurun.
Buyurun.
Yemiyor musun?
Yiyorum, yiyorum. Hiç sulanma. Sadece şu saç dökülmesine sıkılıyorum.
İnanamıyorum ya. Hem saçlarım dökülüyor diyorsun hem de konserve yiyorsun.
Ula ne alakası var konserveyle?
Bu konserveler nasıl bu kadar uzun süre bozulmadan duruyor zannediyorsun?
Teneke kutunun içindeler de ondan da.
Yok ya. Saçmalama oğlum. İçine bir madde koyuyorlar şey diye. Tribukle saçoran.
Uy. O nedir ula?
Ya bir madde işte. Taze tutuyor yemekleri. Ama saçları döküyor.
Uydurma ula. Olur böyle şey.
Lokantamız var oğlum. Ben bilmeyeceğim de kim bilecek?
Yemem o zaman ben bunu.
Yeme tabii. Saçlarına yazık.
Sen niye yiyorsun?
Benim saçlarım dökülmüyor ki.
Hay içine edeyim.
Abi bacaklarım uyuştu. Hep böyle oturacak mıyız burada? Bir şeyler yapalım.
Vallahi ben bir daha ayağa kalkabileceğimizi sanmıyorum ha.
Peki.